Yanlış bilgi. Filler hortumlarını doğrudan ağızlarına su çekip içmek için kullanırlar. Doğru bilgi. Aslında filler hortumlarını doğrudan içmek için değil, bir ara kap gibi kullanırlar. Hortumlarının içine yaklaşık sekiz on litreye kadar su çekebilir. Sonra bu suyu ağızlarına püskürterek içerler. Hortum yalnızca su içmek için değil, kırk binden fazla kas yapısıyla bir çok amaçlı kol gibi işlev görür. Filler hortumlarıyla ağır ağaç dallarını kaldırabilir. Yavrularını çekip kurtarabilir, otları koparıp ağızlarına götürebilir. Hatta hassas bir hareketle küçük bir yer fıstığını bile kavrayabilirler. Bunun yanı sıra hortumlarını duygusal iletişimde de kullanırlar. Birbirlerine dokunarak selam verir, oyun oynar veya teselli ederler. Yani filler hortumlarını yalnızca su içmek için değil, hayatlarının her alanında inanılmaz güçlü, hassas ve çok yönlü bir araç olarak kullanırlar.